Biraz şarkı, biraz şiir, biraz atma türkü, biraz...
Size dayanamıyorum bak.
O ne geçişti öyle? Biraz. Biraz hikayelerinden anlatsan anne gerçekten. Nasıl yaşıyordun? Küçükken. Rize'nin dağlarının körpe gülü. <laughs> Ben annemin hikayelerini böyle toplayacağım.
Ve şey, o zaman Yaşar geldi de benim resmimi al, dedi ki Sevil Aslan bile Fevzi'nin bile senin ismini şeyime taşıyacağım dedi. Bizim Yaşar geldi buraya o zaman. İleri bir fakirliği oldu, Fevzi'nin de alacağım. O zaman Sevil'e sarıldı, biliyor musun? Sizin isminizin, üçünüzün resmini şeye koyacağım dedi.
Yaşar'ın keyfi var.